Evet. Bugün neredeyiz Asel?
Fethiye'de bir parkta.
Hangi park? Şehit Fethi Bey Parkı. Mutlaka gezin görün arkadaşlar. Yani müthiş bir park yapmış Sayın Behçet Saatçi.
İlk önce şuradan başlasak mı?
Gördüğünüz gibi burada her şey ama ücretsiz.
Baba.
Asel, şu paten parkını da bir gösterelim önce. Bak burada. Asel, evet.
Şuna gidelim mi ilk önce bence?
Şöyle gösterelim. Genellikle Survivor parkurlarından oluşuyor. Hadi bir, bir o tarafa geç bakalım. Gel şuradan.
Sen de şuradan beni bekle o zaman.
Bekliyorum hadi. Evet. One, two, three,
Four, five,
four, five.
seven.
Bravo ya. Hiç korkacak zannetmiştim ben seni. Evet. Survivor parkurunun birincisinden Asel iniyor. Önce evet. Devam et. Çok güzel. Devamını getirmeyelim istersen. Videomuza devam edelim. Yani bir tanesiyle beraber tanıtmış oldun zaten.
Tamam.
Böyle böyle çıkıyorsun, gidiyorsun, iniyorsun falan filan.
Gidiyorsun, gidiyorsun, şuraya gidiyorsun, ondan sonra geliyorsun da kayıyorsun. Başka bir şey yok.
Burada ileride basketbol sahası. Paten kayan arkadaşlar. Gece olduğu için biraz tabii e, bunu gündüz yayınlamak lazım. Şuradan geçelim mi? Şöyle geçelim, evet.
Tırtı arkadaşım.
Sokak sokak oluşturmuşlar. Tırtıl arkadaşımız. Biz artık Fethiye'den yarın ayrılacağız. Asel şundan. Evet hadi al, koş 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 koş. Evet. Bu çok güzel. Bunu ben de yapmak istiyorum ama tabii çocuklar için. Şimdi onu Asel alacak. Getiriyor. Zipline mi deniyordu buna? Ee, yani bundan birkaç tane var hatta bu parkta. Çok da eğlenceli. Dediğim gibi buradaki arkadaşlar Fethiye'ye mutlaka gelirseniz bu parkı mutlaka dolaşın. Çocuklarınız çok mutlu olur. Müthiş. Tamamen halka özel ve bir kuruş para talep edilmeden Sayın Behçet Saatçi zamanında yapılmış bir olay. Devam edelim mi?
Devam edelim.
Tamam.
Şuraya gidelim mi?
Burada tabii ki gel, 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 gel. Diğer tarafları da tanıtalım. Daha çok vaktimiz yok. Anne bizi arıyor şu an.
Ve...
Gel bakalım buna otur.
He?
Uçan gemi.
<coughs> Sen gel.
Karşıma otur. Eyvah, anne geliyor.
<coughs> Hadi dur. Dur hadi. Gel.
<laughs>
Gidelim.
Evet, tanıtım yapıyoruz.
Ya tamam lan.
Bu ne ya? Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Bu ne? <laughs>
Aa bak şu Asel bu. Bebeğini buraya tutturuyorsun. Kendin de buna oturuyorsun. Bebeğinle beraber
Minik arkadaşımız da buradaymış.
salıncak. Yani her şey düşünülmüş.
Güzel arkadaşım benim. Küçük benim seni.
Şu müthiş bir olay. Bebeğini koyuyorsun. Hadi Asel hızlıca diğerlerini de hemen göster.
Şuraya, şuraya da gidelim bence. Şuraya gidelim. Ay birisi bize çarpabilir.
Genci yaşlısı. Şundan zıplayarak gel bakalım Asel.
Neyden?
Zıp zıpları gösterelim. Devam ediyoruz Survivor parkuruna.
Şuraya gidelim ilk önce.
Çok iyi yerler hak ediyor bu Behçet Saatçi. Ben öğrenciliğimi de burada geçirdim. Fethiye için büyük bir nimet. Bunu zaten Fethiye de biliyor. Fethiyeliler de biliyor.
Şu taraftan başlayalım.
Hadi koş bakalım o taraftan buraya gel.
Tamam.
Bekliyorum seni. Survivor parkurunun bir tanesini daha denemek istiyor Asel. Gündüz daha net çıkardı tabii ki ama şöyle göstereyim. Yani bildiğiniz Luna Park resmen. Her yerde bir şey var. Çocuklar birinden çıkıp birine gidiyor. Ama burada çok eğleniyorlar. Yaklaşık herhalde burası, yanlış söylemeyeyim, yalan olmasın ama tahminim sadece bu. Yani on beş yirmi dönüm bir araziye kurulmuş bir yerdir. Burası eskiden sazlıktı. Burası denizin içerisinde sazlık. Burayı doldurdular. Dolgu sahası kumla beraber. Ee, Fethiye'de çoğu yer öyle zaten. Gördüğünüz yer benim öğrenciliğimde sazlık, denizin içerisinde, hastanelerde tabii ki. Biz orada staj yapardık.
Ay.
Gel bakalım.
Geleceğim de nasıl geleceğim?
Jump.
Jump!
<laughs> Hemen tepeler oluşturulmuş buralara.
<laughs> Hadi gidelim. Wow!
Gündüz muhteşem çim aslında buralar. Her yer çim. Tabii gece net gözükmüyor, tekrar söylüyorum. Şu an çimlerin üzerinde koştur koştur geziyoruz. Bugs Bunny'miz burada. Bugs Bunny.
Bak şuraya. Şuradan Şimdi. Hem birileri var.
Bak. Yine bir zipline. Orada yine bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bir sürü. Şunun üstüne de çık Asel. Hemen göster. Evet. Her yere zıp zıp koymuşlar. Buralarda zıp zıp yapabiliyorsun.
Hadi.
Tamam hadi. Çık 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 çık. Asel şimdi buna, bu gördüğünüz macera parkuruna çıkacak.
Tamam mı?
Tamam.
Şuradan ineceğim. Şuradan iniyor oradan.
Nereden çıkıyorsun? Buradan çıkacaksın.
Şuradan ineceğim.
Yukarıları dolaşacak tek tek.
Şuradan ineceğim baba.
Ve buradan aşağı inecek gördüğünüz gibi.
Baba.
Heh.
Baba bakar mısın? Bak şu kaydırakta beni bekle, tamam mı?
Tamam, ben seni takip ediyorum. İsteyen buradan bu şekilde parkur şeklinde, isteyense hemen yanı başında bir merdivenlerle direkt yukarı çıkabiliyor. Asel gördüğünüz gibi gidiyor. Şimdi oradan geçecek. Ve yandan çocuklar gibi devam edecek. Çok yukarıdasın. Gece şu an saat on iki ve her yer çocuklarla dolu. Devam ediyor Asel oradan. Biz hemen bunun ucuna gelelim. Şimdi Asel orada sıra bulursa tabii kayacak ve buradan gelecek. <laughs> Hoş geldin.
Hadi.
Burada da bir tane zipline var. Döner parkurlu. Tam net belli olmuyor ama.
Burası çalışmıyor sandım. Bir deneyelim mi?
Burası evet bilmiyoruz ama denemek istiyorsan dene hadi. Geç bakalım, deneyelim. İstediğiniz her yeri kullanabiliyorsunuz. Asel bu sıkışmış.
Düşmüş mü?
Sıkışmış.
Diğer taraftan geliyorum.
Geldim.
Ama bunu yapabilirsin, gel. Buradan böyle gidebilirsin. Evet. Çık. Çık çık çık. Hatta oradan oturarak hızlı bir şekilde gel bakalım hadi.
Baba o.
Olmuyor. Diğer taraftan gelecektik.
Baba gelemiyorum.
O zaman atla.
Hayır atlayamam hadi.
Asel'i indiriyorum şu an. İnsanların oturabileceği alanlar, yürüyüş yolları, parkurlar, basketbol sahası, kaykay parkı, market, dondurma,
Şurada dondurma yeri var. Ve market var. Baba.
gölet bile var. O bildiğimiz...
Baba.
Bir saniye, şurayı da göstereyim. on beş yıl önceki o sazlığı böyle muhteşem. Burada bir gölet var bildiğiniz. Bir gün gelirseniz daha net görürsünüz. Sanki bir ada misali. Görsel bir alan yapmış.
Gel.
Karanlık. Karanlığa denk geldik. Aselcim, daha gösterilecek bir sürü yer var. İnsanları sen Fethiye'ye, Fethi Bey Parkı'na. Fethi Bey kim? Türkiye'nin şehit ilk pilotu. Değil mi?
Evet baba bir şey daha göstereyim ondan sonra kapatalım bence.
Tamam ama herkesi buraya davet edelim. Sayın Behçet Saatçi'nin yapmış olduğu şeyleri gözleriyle görsünler, değil mi?
Aynen. Burayı onlar o mu yapmış ki?
Tabii ki. Ahtapotlar, oyun parkları.
Var bizim.
Yani git git bitmiyor. Aa bak burada şey var, onu göster bak.
Bunu gösterelim.
Zıp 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 şunu göster bir. Hepsinden bir zıplayarak geç.
Bak.
Gel gel. Onu yaparsın gel. Bir de bunu göster. Burada bir havuz şeklinde zıp zıp var. İstediğin, isteyen yani bir zıp zıpa ulaşmak için, için çocuklar ee,
Şuradan gidelim bence şöyle gelelim.
çoğu ilde, çoğu yerde on dakikası on lira, yirmi lira para vermek zorunda ama Fethiye'de böyle bir şey yok.
Baba. Baba ben şuraya gideceğim. Ve şuraya geleceğim.
Fethiye'de
Şuraya gidip de gelelim mi?
halka özgü böyle bir yer yapmış. Zaten bunu Behçet Saatçi seçimlerde de görüyor.
Baba. Hadi bur buraya gelelim.
Kendi başına
Şu, şu merdivenden çıkılıyor.
neredeyse koskoca Muğla'yı kazanacaktı. Evet, nereden gidiyorsun? Daha abi de bu, bu çıktı.
Parkurlar bitmiyor. Tamam, bir de buradan kay hadi. Geç.
Baba hayır baba. Şuradan gideceğim, şöyle geleceğim, buraya geleceğim.
Aa, tamam.
Ha hadi.
Asel oradan çıkacak. Şöyle tekrar başka bir parkur. Buralardan dolaşacak. Ve oradan buradan gelecek. Böyle. Kayıp inebilir de devam ediyor. Hala buradan da bu şuraya çıkacak. Tamam, hadi başlıyoruz.
Hadi ama beni takip et.
Tamam, bu bittikten sonra ama artık kapatalım videomuzu.
Kapatalım.
Nereden çıkacaksın?
Şuradan sanırım. Nereden çıkıyor?
Hadi gel buradan.
Şuradan mı çıkıyor?
Evet.
Beni takip et.
Takip ediyorum.
Arkamdan gel. Arkamdan gel. Arkamdan gel.
Ben mi geleceğim?
Evet.
Hadi ben de geliyorum o zaman, koş. Evet, ben de çıkıyorum. Heyecanlı. Videonun sonunda çok heyecanlı oldu bu. Ya ben korkarsam? Çok hızlı gidiyorsun.
<laughs> Benden büyük adam korkuyor yani, öyle mi?
Çok hızlı gidiyorsun. Evet.
Allah düşeceğim.
Gerçekten çok zor.
Şuraya mı gidiyorduk?
Heh?
Şuraya mı gidiyorduk?
Buradan da daha devam ediyor.
Baba.
Parkurlar yukarı çıkıyor.
Baba buradan girebileceğiz mi ki?
Aa, ben mi ineceğim burada? Ben inemem. Sen devam et, ben sana aşağıdan alayım. Tekrar geri inip. Olur mu?
Tamam sen aşağıdan şuraya git.
Tamam, ben oraya gidiyorum. Beni nerelere çıkardın Asel sen? Ben şimdi nasıl ineceğim? Tekrar çıktıkları yoldan geri indim. Asel'i buldum. Kaldın mı orada?
Geliyorum ama.
Gel bakalım.
Geldim, sen şu tarafı çekmeye devam et.
Tamam. E buradan nereye çıkacaksın?
Şuraya.
Gerçekten mi?
Şuradan beni alırsın ama.
Tamam hadi çık sen.
Baba beni buradan destekler misin?
Desteklememe gerek yok. Sen şu yan iplerden tutun. Buna orta.
Hayır. Baba şuradan geçer misin? Ben beni şey yapman lazım.
Şöyle yapalım mı o zaman? Ben videoyu kapatayım artık. Zaten arkadaşların da bayağı tam onun ucuna çıkacak şimdi. Öyle söyleyeyim sana. Ee, Fethiye'ye herkesi davet et ve mutlaka bu parkı görsünler, söyle.
Mutlaka burayı gelin ve görün.
Buranın adı neydi?
Ee, <laughs> yine unuttum.
Buranın ismi ne? Fethiye.
Fethiye.
Fethi Bey Parkı.
Fethiye.
Çocuklara özgü bir yer değil mi?
Evet.
Gece saat kaç şu an? on ikiyi geçti değil mi? Ama her taraf çocuklarla kaynıyor. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Ya Türk takımları.